Merhaba arkadaşlar, ben Umut Öncül, fizik öğretmeni. Atışlar soru paketinde test 5'teyiz. Yani yatay atılan iki tane cisim var. Hızları verilmiş V ve 2V diye. Bunların ne kadar uzağa gittiğini soruyorlar. Şimdi bakın burada H kadar yükseklikten, yani düşeyde serbest düşme hareketi yapılıyor ya yatay atışta. Yana doğru da sabit hızlı hareket yapılıyor. Yani ben buna T süre dersem ikinci için ayrıca bakacağım. Yani şöyle tuzak o, böyle bunları ayrı ayrı gösterme. Toplamda 4H var. Düşeyde serbest düşme yapılıyordu ya. İlk T saniyede H kadar düşüyorsan sen, senin bunun için de geçerli o yani. Sonuçta ilk T saniyede H düşecek. İkinci T saniyede de 3H düşecek. Artık buraya yazıyorum. Toplamda olay 2T saniye sürecek. O zaman ben süreleri serbest düşmeden bu şekilde bulduktan sonra x1 eşittir V hızı var çarpı süresi T. X2'yi yazıyorum. 2V var çarpı 2T diye sürede yazarsak o zaman VT'ler gitmiş oluyor. Bu 1 bölü 4 ile karşında ve bolu olmuş oluyor. Evet, sonra da şöyle bir şey yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak. Gene yatay atış hareketi var. Sayılar çok yardımcı. Hemen VK VL oranına bakacağız burada. Şimdi burada bakın 4H var. Bunu hemen serbest düşmeden H 3H diye yaptığınız anda 4H'ı, o zaman burası 2T olsun. Her biri T saniyede oluyor diye düşünüyorum. Şimdi buraya baktığında, K için baktığında bunların toplamı nedir? 9H. Şimdi ona göre yapacağız. Yani H, 3H, 5H diye gittiğinizde 8, 9 oluyor bak. Bu toplam uzunluğu bu şekilde değerlendirirsek her biri T saniyede oluyor ya. O zaman burası da 3T sürmüş oluyor. Şimdi K bölü L oranı soruluyor. K nereden atılmış? Şuradan yatayda 5D gitmiş. 5D yolunu VK ile 3T sürede gidiyoruz. Şimdi buna baktığımızda 3D gidiyormuş şöyle. 3D yolunu VL ile 2T sürede gidiyoruz. Bunun oranını yaparsak D'ler gitti, T'ler de gitti. Şu 2 buraya gider çapraz çarpımla. Bu da buraya gider. 10 bölü 9 bana yanıt olarak gelir. Evet, ikinci sorumuz Edirne oldu. Devam edelim bakalım. Şimdi yatay atılan bir tane cismimiz var. L noktasında yer ile 45 derecelik açı yapacak şekilde çarpıyormuş. Buna göre H ve X. 45 derecenin benim için güzelliği şudur. Yataydaki hızınız asla değişmiyor. V0. 45 derece ise o zaman düşeydeki hızınız da V0 oldu. Bunun artık bir anlamı yok. Şimdi yatayda zaten sabit hızla gidiyorsun da asıl havalı olan düşeyde yapacağım numara. Şimdi düşeyde benim hızım yok. Düşeyde hızım yok. Düşeyde ben en son yere ne ile çarpıyorum? V0 ile çarpıyorum. Düşeyde düzgün hızlandığım için X eşittir VT kullanamam. Onun formülü, grafiği, enerji korunumu falan filan olur. Ama ortalama hızda nasıl oluyordu? İncelediğiniz aralıkta tek tip bir davranış olursa İlk hız artı son hız bölü 2 yapıyordun ama ilk hız derken bunu değil. Düşeydeki hareketi inceliyorum. Düşeydeki hızın bak Vy eşittir 0 yazayım ben buraya. Düşeydeki hızın 0. Burada ise V0. O zaman ben H için şunu yapıyorum. Ortalama hızı bulurken hemen şurada düşeydeki ortalama hızı 0 artı V0, şuradaki hızımız öyle. Artık yere çarpınca V0 oluyor. Bölü 2 yapıyorum. O zaman benim ortalama hızım düşeyde V0 bölü 2 oldu. T sürede havada kalmış olalım. Yani bu olay T süre sürmüş olsun. Bu öyle yazılabilir. Güzelliği budur arkadaşlar. G falan yok, bak dikkat edin, çok rahat edersiniz. Ondan sonra yataya bakalım. X eşittir. Yatayda zaten V0 ile gidiyorum çarpı T. Şöyle yaptığımda da bunlar gider. Bunlar da gider. Burada 1 bölü 2 bölü 1 oldu ya. Bu zaten 1 bölü 2'ye gitti. H bölü X soruluyordu. Üçüncü sorumuz Ceyhan'a gidiverdi bile. Devam ediyorum arkadaşlar. Evet, hafif enerji, hafif atış sorusu var karşımızda şu anda. İşte K noktasından serbest bırakılan cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek yere çarpıyormuş. X'in ne olduğunu soruyorlar. Şimdi buradan böyle geldi ya bu, bak tam şuraya geldiğinde şunun buradan çıkış hızına V diye sallayayım ben, tamam mı? Şimdi o zaman ne oldu burada? MGH eşittir 1 bölü 2 mv kare şöyle gözümün önünde dursun. Yani H düştüm, V kazandım anlamında. Bundan sonra yatay atış hareketi olacağı için sizin yataydaki hızınız değişmez, V olur. Güzel. Peki benim düşeyde kaybettiğim, yepyeni kaybettiğim şu 4H bana ne kazandıracak? Şimdi bunun altına yazalım o zaman. Yani 4H'tan ne gelir diye. Şurada da böyle bir düşeyde bir VY yazayım. Yataydaki hızın hiç değişmeyeceği için tekrar söylüyorum. Düşeyde kaybettiğim potansiyel enerji sana VY hızı olarak gelecek. MG 4H var. Eşittir 1 bölü 2 MVY'nin karesi olacak. Ondan sonra evet şöyle bir şey yaptık. Ha, 4H tamam. M'ler gitti bak burada ona bağlı değil. M'ler gitti. G'ler gitti. H'ler gitti. 1 bölü 2'ler gitti. Burada bir şey kalmadı. V kare 1 ile orantılı. Vy ise 4 ile orantılı. Karekök aldığınız zaman arkadaşlar Vy buradan 2V çıkar. Yani burası sana 2V diye geldi. Çok havalı bak. Hem enerji korunumu var, hem yatay atış var, hem ortalama hız gelecek şimdi. Çok fenayız. Düşeyde tekrar söylüyorum. Senin burada düşeydeki hızın biraz önceki soruda olduğu gibi sıfırdır. 0. Burada bak tam şurada, tam şurada Vy düşey anlamında Vy diyorum sıfırdır. Ortalama hız yapacağım ben burada. Şimdi sonuçta H'yi soru yani mutlaka yazacağız yani. O zaman sıfırla başladın, 2V ile çıktın ya. Ortalama hızın düşeyde. Düşey diye yazayım mı? Ben bir karışıklık olmasın şöyle.
Yani ortalama hızı şöyle yazıyoruz. 0 artı 2V bölü 2 diye yazacağım. Buradan da ne olacak? V diye ortalama hızımız çıkacak. Bunu düşey için konuşacağız. Artık yazayım ben. 4T'ye gidiyoruz. Ortalama hızımız V idi. Havada kalma süremiz de şurası için T olsun. Çarpı T yazdım. Güzel. Şimdi yatayı yazıyorum. X yolu eşittir. Hızımız ne? V. Çarpı yine T süre olacak. Şöyle gittik. Herkes gitti. X eşittir 4H çıktı. Yani 4H 4. soruyu da bize Bolu diye getirdi. Çok sağlam soru olmuş. Beğendim yani. Yani bütün üniteleri tekrar etti resmen. Şimdi iki tane cisim var. Biri bu tarafa atılmış yatay olarak, biri bu tarafa atılmış. Atılan cisimler T1 T2 sürede yere çarpıyormuş. Şimdi bir kere yatay atışta siz serbest düşme yapıyorsunuz. Aynı yükseklikten yatay atış yapıldığı için o zaman sıkıntı yok. Yani o zaman süreler aynı olur. Yani buna T diyorsak biz buna da kesinlikle T deriz. Aynı yükseklikte oldukları için. Peki bu fark nasıl oluyor? D ve 2D diye düşünürsek o zaman ben mesela hani aynı sürede alınan yataydaki yollar şunun hızına V dersem bu iki kat yol aldığı için 2V olur. Sonra yere çarpma hızlarından bahsediliyor. Havada aynı süre kalıyorsanız diyelim ki düşeyde siz burada Vy kazandınız. Burada da düşeyde aynı süre yani söz konusu olduğu için aynı hız kazanılır. Ama yataydaki hızlar farklı olduğu için bu iş değişiyor. Burası 2V oldu. Bak düşeyler aynı ama buradaki yatay daha büyük olduğu için V2 tabii ki de daha büyük olacaktır. Süreler aynı oldu arkadaşlar. Süreler aynı oldu. V2 daha büyük oldu. 5. soru Denizli'ye gitti. Evet. Güzel bir soru. Şimdi gelelim buna. Fantastik sorular. Eğik düzlem üzerinde atış hareketi yapıyoruz. Dedim ya size hem YKS'ye hazırlıyorum hem KPSS alan sınavına hem de okul sınavına, yani kasıntı soruları koymaya çalışıyoruz, düşündürtmeye çalışıyoruz. Şimdi K'dan L'ye çarpmış, onu soruyorlar. Şimdi ben burada bir kere bir yatay çizgimi atayım. Kimin nereye ne kadar gittiği belli değil burada. Şurası 90 derece. 37 olduğu için burası da aynı açı olacak. 37 derece olacak. 37'nin karşısı 3'ün katı olur. Buraya 3x diyelim. Buraya o zaman 4x diyelim. Bize sorulan KL'de 5x olacak. İnşallah x'i buluruz. Şimdi buraya geldiğinizde yataydaki hızınız değişmiyor tabii, 20. Ama düşeyde de bir hız kazandınız. Vy oldunuz. Yine ben ortalama hızdan çözeceğim. En güzel soru çözümü bu bir kere bence. Şimdi burada sizin düşeyde herhangi bir hızınız yok. Ben onu vurgulamak için Vy eşittir 0 yapıyorum. Biraz önce yaptım ama düşey için ortalama hızı şöyle buluyoruz. O zaman ne olacak? V ortalamayı şöyle bir alalım. O zaman 0 artı Vy bölü 2 oluyor. Oradan da bir güzel Vy bölü 2'lik ortalama hızım var. Şimdi ben buna göre yapacağım. Şimdi yazalım bakalım. Yatayda ben 20 ile gitmişim. Ne kadar yol gitmişim? 4x oran olarak tabii. 4x eşittir 20 çarpı t. Düşeyde ise 3x'lik yol gidiliyor. Benim ortalama hızım Vy bölü 2 olduğu için onu kullanacağım. Şöyle bir şey oldu. Bunları bir oranlayalım. X'ler gitti. Bunlar gitti.
Şimdi şunu şuraya alsam çarpım olarak o da bununla gider. Şöyle gitti. Bunda 2 oldu. Bakın 2 ile orantılı olan 20, Vy ile orantılı olan 3. O zaman Vy arkadaşlar 30 metre bölü saniye geldi bile. Düşeyde siz hızınızı 30'a çıkarıyorsanız bu olay 3 saniye sürmüştür. Çünkü biz onar onar hızlanıyoruz. Peki madem serbest düşme yapılıyor, onar onar hızlanıyoruz. İlk saniyede 5 metre, 15 metre sonra da 25 metre alınca düşeyde ne oldu? 45 metre yol aldık biz. Yani burada 3x dediğimiz şey, serbest düşme yaparken aldığımız 3x dediğimiz şey galiba kime denk geliyor? 45 metreye. 3x buysa o zaman x eşittir 15'tir. Bize KL soruluyor arkadaşlar bakın. KL de o zaman 5x olduğuna göre sadece 5 ile 15'i çarpmak kaldı. O da bize 75'i verir. 6. soru Denizli oldu bile. Devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Bakalım burada neler var. Şekildeki eğik düzlemin x noktasından V0 hızıyla atılmış. T süre sonra y noktasına çarpıyormuş. Şimdi bunun yataydaki hızı V0 olarak devam edecek. Düşeydeki hızı da biraz önceki soruya çok benzediği için aynı şekilde çözmeyi planlıyorum. Vy olacak. Yer çekim ivmesi ve T bilindiğine göre o zaman düşeydeki hareketi yapabiliriz. Sen mesela T saniye havada kaldın. Yer çekim ivmesiyle hızlanıyorsun. O zaman senin hızın G çarpı T olur bir kere burada. Bir güzel böyle yaptık. Şimdi V0 hızıyla atıyor. Başka bir şey bilmiyorum yalnız. Ona da dikkat edin. Ona da dikkat edin. Bakalım ne olacak şimdi. En azından burası H ise burası da H. Onu biliyoruz. Ben şimdi düşeyi buldum mu? Buldum. Peki ben ortalama hızla burada sıfırla girmiştim. Düşeyde sıfırla girmiştim. Burada düşeyde GT ile çıktım. G ve T'yi bildiğim için VY'yi biliyorum. Düşeydeki ortalama hızım biraz önce yaptığım için uzatmayacağım. İlk hız artı son hız bölü 2'den VY bölü 2 mi? Evet. Burası H ise burası da H ya. Şimdi ben yatayı yazıyorum. Yatayda V0 çarpı T var. Bu böyle. Düşeyi de yazdık. Düşeyde de VY bölü 2 çarpı T olacak. Bunları taraf tarafa oranlarsak bunlar gitti arkadaşlar. VY bölü 2 eşittir V0'mış. Sen şimdi VY'yi biliyorsan o zaman V0'ı da biliyorsun. Bunu bulduk. Şimdi VY'yi biliyorum. V0'ı biliyorum. O zaman V hızını, yani buraya çarpma hızını bulmuş oldum. Bunu enerji korunumundan da yapabilirdim. Buradan yaptım. Burayı biraz pekiştirelim diye. Yüksekliği bulabilir miyiz? Tabii ki de buluruz. İstersek şöyle düşeyde bir hız zaman grafiği çiziveririz hemen. T saniyede yere çarptı. GT oldu. Bu alanda yüksekliği verir. G'yi ve T'yi bildiğim için sıkıntı olmaz. Onu da bulurum. Yani yanıtım Edirne olur. Çok güzel bir soru olmuş.
Evet, bu testin son sorusuna geldik. Şimdi şekilde belirtilen noktadan atıldığını söyledi. İki tane cisim var. Belirtilen yörüngeleri izliyormuş. Bakın H, yani H yalnız H, H ve 3H dedik. O zaman siz bu hizaya düşeyde bakıyoruz. T sürede geliyorsanız bu hizaya da T sürede gelirsiniz. Hani T, T eşit aralıklar H, 3H, 5H diye gittiği için. Yalnız aynı sürede biri buradan geçti, biri buradan geçti ya, arada bir fark var ya. Bu fark hızlarının farkından kaynaklanıyor arkadaşlar. Ona da dikkat. Şimdi neler söylemiş? L ve M noktalarına geliş süreleri. İkisi için de süre aynı. Bu iki nokta arasındaki uzaklık bilindiğine göre dedi. Bak L, M'yi yani buraya gelen L ya hıza göre oluyor yani sonuçta. Şuraya ben yani X desem şu X'i bakın şöyle söyleyebilirim. VM eksi VL ikisinin arasındaki hız farkından yola çıkaraktan söylüyorum. Ben şimdi bu süreyi biliyorum. Ondan sonra bu iki nokta arasındaki uzaklığı soruyorlar. X diye verdim. O zaman ben bunların hızların arasındaki farkı bulurum. Başka bir şey değil. O zaman cisimlerin NP noktaları arasına gelme süreleri zaten bulmuştum ben. Eşitti. Bunu bulduğum için bunu da biliyorum. Bu doğru. NP uzunluğu diyor. NP uzunluğu hala hızlarımızın arasındaki farklar aynı. O zaman sen baştan itibaren bakarsan şöyle 2T geliyor ya. Sonuçta bu T yerine 2T koyarsan o zaman burası da galiba 2x'e döner. Yani burası x'e, burası da 2x olur. O zaman ben NP uzunluğunu da bulmuş oluyorum. Cisimlerin yere çarpma hızları. Şimdi ben herhangi bir bilgiye hız olarak sahip değilim. Sadece farklarını biliyorum. Yer çekimi ivmesini bilmiyorum. Yüksekliği bilmiyorum. Çok fazla sıkıntı var burada. Yani 3. soruyu bir zahmet söyleyemeyebilelim yani. 8. soruda Ceyhan'a gider. Dinlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.